Merhabalar arkadaşlar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kuvvet, iş ve enerji konusunu işleyeceğiz. Ama her şeyden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu şimdiden beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, fiziksel anlamda iş nedir? Hemen onunla başlayalım. Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için, yani benim bir iş yapabilmem için ne yapmam lazım? Bir cisme kuvvet uygulamam gerekiyor ve o cisme uyguladığım kuvvet doğrultusunda yer değiştirmem gerekiyor. Nasıl? Mesela bir cisim var şurada. Ben bu cisme şu yönde bir F kuvveti uyguluyorum, tamam mı? Eğer ben bunu uyguladığım kuvvet doğrultusunda, yani bu tarafa doğru hareket ettirebiliyorsam, bakın hareket ettirmişim ve bir metre taşımışım, buraya getirmişim. İşte ben burada fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyorum. Tamam mı? Fiziksel anlamda bir işin yapılabilmesi için o cisme bir kuvvet uygulamam gerekiyor ve uyguladığım cismi kuvvet uyguladığım doğrultuda hareket ettirebilmem gerekiyor. Mesela şimdi bir örnek vereyim size. Bu masayı ben aşağı doğru itekliyorum ve bir kuvvet uyguluyorum bu masaya, değil mi? Aşağı doğru bir itekleme hareketi yapıyorum şimdi. Ama masaya uyguladığım kuvvet aşağı yönlü ya, aşağı doğru hareket ettirebiliyor muyum? Ettiremiyorum ama kuvvet uyguluyorum, bir enerji sarf ediyorum ama onu hareket ettiremiyorum. O zaman ben fiziksel anlamda iş yapmış olmuyorum, tamam mı? Şimdi bunun ayrımına bakacağız bakın. Bazı örnekler verdim. Bir kutuya itme ve çekme kuvveti uygulanmasına rağmen kutuyu hareket ettiremeyen çocuk, bak kutuyu kendine doğru çekiyor, gördünüz mü? Ama hareket ettiremiyormuş. O zaman fiziksel anlamda iş yapmamıştır diyeceğim. Ya da kutuyu işte ileri yönde itiyor ama hareket ettiremiyor. O zaman fiziksel anlamda iş yapmamıştır diyeceğim. Anlaştık mı? Başka bir örnek. Şimdi sırt çantası ile düz yolda yürüyen çocuk fiziksel anlamda iş yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Şimdi fiziksel anlamda iş yapabilmesi için uygulanan kuvvet doğrultusunda cismi hareket ettirmem gerekiyor. Şimdi buradaki çantanın ağırlığı yere doğru, yer çekimine doğru, değil mi? Yani dik, güney doğrultusunda diyebilirim. Ama çocuk ileri doğru hareket ediyor. Yani çantanın ağırlığı yere doğruyken çocuk ileri yönde hareket ediyor. Çantayı hareket doğrultusunda hareket ettiremiyor. Uyguladığı kuvvet doğrultusunda hareket ettiremiyor. Bu nedenle burada fiziksel anlamda iş yapılmamıştır diyorum. Ama yine burada bakın çantası, sırt çantası var çocuğun. Merdivenden yukarı çıkıyor şunlar. Çanta aşağı doğru ama bunlar merdivenden yukarı doğru çıkınca yukarı çıkmış oluyor değil mi? Uygulanan kuvvet doğrultusunda aşağı yönde bir kuvvet uyguluyor çanta yer çekimine doğru. Sen de yukarı doğru çıkıyorsun ve çantayı yukarı taşıyorsun. İşte aynı doğrultuda iş yapıldığı için, aynı doğrultuda hareket olduğu için buna fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyeceğim. Son bir örneğim daha var, ona da bakalım. Elindeki çantayı duvara yaslayıp ittiren bir çocuk çantayı duvarın içine geçirebiliyor mu? Geçiremez değil mi? Böyle bir şey mümkün değil. O zaman fiziksel anlamda iş yapmamıştır diyeceğim bunun için. Peki elindeki çantayı yere koyup aşağı doğru ittiren bir çocuk. Biraz önce benim masayı ittirmem gibi bir şey bu da. Bu da fiziksel anlamda iş yapmamıştır diyorum o halde. Peki elindeki çantayı alıp yerden yukarı doğru kaldıran. Mesela ben şu tableti yere ve bunu alayım yerden yukarı doğru böyle kaldırayım. Ne yaptım? Bunun tabletin ağırlığı aşağı doğruydu. Ben bunu yukarı doğru kaldırdım değil mi? O zaman fiziksel anlamda iş yapmış oldum. Çünkü aynı doğrultuda hareket ettirdim onu. Fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyeceğim buna da. Peki bu fiziksel anlamda yapılan işin büyüklüğünü ben nasıl ölçeceğim? Hangisinde daha büyük iş yaptım ya da hangisinde daha küçük iş yaptım? Bunu nasıl ölçeceğim? Hemen bakalım. Bakın bir örnek verdim. Sizce bu adam bir koliyi yukarı kaldırırken mi daha kolay kaldırır? Yoksa iki tanesini yukarı kaldırırken daha kolay kaldırır? İki tanesinin kütlesi daha fazladır değil mi? İşte işin büyüklüğü uygulanan kuvvet ile doğru orantılıdır. Yani sen iki tane koliyi kaldırırken daha fazla kuvvet uygulaman lazım çünkü kütlesi büyük. İki tane koliyi kaldırmak için daha fazla kuvvet uyguladığında oradaki iş daha fazla oluyor. Yani uygulanan kuvvet arttıkça yapılan iş de artıyor. Uygulanan kuvvet ve yapılan iş doğru orantılıdır. Biri artarsa diğeri de artar. Biri azalırsa diğeri de azalır diyorum o halde. Peki bir işi etkileyen başka bir etken daha var. Bu da ne biliyor musunuz? Bak örnekle açıkladım. Sizce buradan adamın yerden kaldırdığı koliyi, şurası birinci raf olsun. Burası da ikinci raf olsun. Buradaki abimiz koliyi kaldırdığı zaman birinci rafa mı daha kolay koyar, ikinci rafa mı daha kolay koyar? Şimdi ikinci rafa koyması için biraz böyle uzanıp yukarılara koyması lazım. Ama birinci raf biraz daha hizasında kaldırdığı an yerden koyabilir. O zaman birinci rafa koymak daha kolay. Yani cismi yerden kaldırıyor, birinci rafa çıkartıyor ya. Aldığı mesafe, bakın şu Hmm, yeşil renkle gösteriyorum. Şu koliyi aldı ve birinci rafa koydu. Bakın bu kadarcık bir mesafe kaldırdı. Ama ikinci rafa koymak için hop şu kadarcık bir mesafe kaldıracak, değil mi? Daha uzun bir yol aldıracak. O zaman alınan yol fazlaysa yapılan iş de fazla oluyor. Yani senin cisme aldırdığın yolla yapılan iş arasında da doğru orantı vardır diyeceğim. Yani alınan yol arttıkça yapılan iş de artar. O zaman ben işimin bir formülü var. Bakın şurada verdim. İşi bulmak için kuvvet ve alınan yolu çarpmam gerekiyor. Mesela on Newton'luk bir kuvvet uyguladım. İşte bir metrelik bir yol aldırdım. O zaman on jüllük bir iş yapmış oluyorum diyeceğim. Neden? Çünkü kuvvetin birimi Newton olarak alınıyor. Alınan yol metre cinsinden hesaplanıyor. Bu iki değeri çarptığım zaman elde ettiğim birime ben Joule adını veriyorum. İşin birimi de Joule olarak tanımlanıyor, tamam mı? Şurada aşağıda bir örnek verdim. Bakalım bu yirmi Newton uygulamışım bir cisme ve on metre hareket ettirmişim. O zaman kaç jüllük iş yapacağım? Yapılan iş eşittir yirmi, yani uyguladığım kuvvet yirmi Newton çarpı on metre. O zaman işi de W ile gösteriyorum. Yapılan iş eşittir iki yüz joule diyeceğim, tamam mı? Alınan yol ve uyguladığım kuvveti çarparak yaptığım işi bulacağım. Bir de bu iş konusunda bağımlı bağımsız kontrol edilen değişken soruları fazlasıyla soruluyor kitaplarda, yazılılarda da çıkabilir. O yüzden bunu da bilmemizde fayda var. Hemen onunla ilgili de bir örnek verdim. Hipotez demiş ki yapılan işin büyüklüğü cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğüne bağlıdır demiş. E bakalım bunu test etmek için deneyler vermiş. Birinci düzenek ve ikinci düzenek vermiş. Bir araştırmacı bu hipotezi desteklemek için aşağıdaki deney düzeneklerini oluşturmuş ve bu deney düzeneklerinin bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenlerini sormuş bize. Şimdi ben ilk önce şunu da kafanızda artık oturtturmak için burada yapılan işleri bulmak istiyorum. Yapılan iş neydi? Uygulanan kuvvet çarpı alınan yol. Yani burada otuz jüllük bir iş yapılmış. İkinci düzeneğe bakıyorum. Uygulanan kuvvet çarpı alınan yol. Burada da kırk beş jüllük bir iş yapılmış diyeceğim o halde. Şimdi burada bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenleri bulurken hipoteze sormam gereken bazı şeyler var ve bazı bilgiler var bilmem gereken. Nedir bunlar? Şimdi bağımsız değişken ne? Bağımsız değişken benim değiştirdiğim değişken olacak. Ben neyi değiştirerek neyi etkiliyorum? Bu soruların cevabı benim için önemli. Eğer benim değiştirdiğim değişkense ben buna bağımsız değişken diyorum. Ben neyi değiştiriyorum? Kuvvetin büyüklüğünü değiştiriyorum. O zaman kuvvetin büyüklüğü Benim bağımsız değişkenim. Peki ben kuvvetin büyüklüğünü değiştirerek neyi değiştirmeye çalışıyorum? İşi değiştirmeye, yapılan işi değiştirmeye çalışıyorum. Yani benim yapılan işim kuvvetin büyüklüğüne bağımlı olarak değişiyor. O zaman bağımlı değişken nedir? Yapılan iştir arkadaşlar, tamam mı? Kontrol edilen değişken ne? Kontrol edilen değişken iki deney düzeneğinde de aynı tuttuğumuz, sabit tuttuğumuz, değiştirmediğimiz, değişmesini istemediğimiz değişkenlerdir. Mesela ben iki düzenekte de aynı cismi kullandım. O zaman bu benim, mesela X cismini kullandığı için buraya X cismini yazıyorum, tamam mı? Bu benim kontrol ettiğim değişkenlerden biri, aynı cismi kullanmak. Buraya aynı cismin kullanılması da yazabilirsiniz. Ben uzun olmasın diye kısaca yazdım. Ve bu cisimlere iki düzenekte de eşit mesafe yol aldırılmış. İşte alınan yol da benim kontrol ettiğim değişkenlerden biri. Bağımlı bağımsız değişken soruları sıkça karşımıza çıkıyor. Tekrar ediyorum. O yüzden bunu iyi anlamanız önemli. Gelecek yıllarda da bu bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenler çok karşınıza çıkacak. Şimdiden aklınıza bunu yazmanız, iyi öğrenmeniz önemli. Geldim enerjiye. Enerji kavramı bizim için kritik bir kavram. Buradaki kavramları iyi öğrenmemiz, işte kinetik enerji nedir, çekim potansiyel enerjisi nedir, esneklik potansiyel enerjisi nedir? Bunları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bundan sonraki konu enerji dönüşümleri konusu. Bu enerjilerin birbirine dönüşümünden bahsedeceğiz. Bu konuyu iyi anlayamazsanız o konuda da birazcık zorlanabilirsiniz. Şimdiden dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Enerji dediğimiz şey ne? Enerji bir işin yapılabilme yeteneğine enerji deniliyor, tamam mı? Yani iş yapabilme yeteneğine enerji denir diyeceğim. Yapılan iş kadar enerji harcanır. Sen ne kadar fazla iş yaparsan o kadar fazla enerji harcarsın diyorum. Var olan enerji yok olmaz. Yoktan da bir enerji var olmaz. Bir enerji vardır ama farklı enerji türlerine dönüşebilir. Ve enerjinin birimi de tıpkı iş gibi jüldür arkadaşlar. Biz enerjiyi iki grupta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi kinetik enerji, ikincisi de potansiyel enerji. Potansiyel enerjiyi de çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi olarak iki gruba ayıracağız. Şimdi ilk kinetik enerjiden başlıyorum. Kinetik enerji dediğimiz şey bir cismin hareket etmesini sağlayan enerjiye kinetik enerji ya da hareket enerjisi diyorum. Yani bir cismin kinetik enerjisi olabilmesi için hareket etmesi lazım. Tamam mı? Hareket etmeyen hiçbir cismin kinetik enerjisi yoktur arkadaşım. Anlaştık mı? Bir cismin kinetik enerjisi neye bağlıdır öğretmenim? Birincisi kütlesine bağlıdır. İkincisi de süratine bağlıdır.
Ve bunlarla doğru orantılıdır, tamam mı? Eğer bir cismin kütlesi artarsa kinetik enerjisi artar. Eğer bir cismin sürati artarsa kinetik enerjisi artar diyeceğim. Şurada iki tane örnek verdim. Bunları da yapalım ve devam edelim şimdi. Bak, kamyonun kütlesi arabanın kütlesinden fazlaymış. Yani şu kamyonun kütlesi iki M ise tamamen atıyorum, kütleyi M ile gösteriyorduk biliyorsunuz. Arabanın kütlesi de M olsun. İkisi de altmış metre bölü saniye süratle hareket ediyorlar. Kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazladır diyeceğim. O zaman hangisinin kinetik enerjisi büyük? Tabii ki kamyonun kinetik enerjisi kütlesi büyük olduğu için arabanın kinetik enerjisinden daha büyüktür diyorum. Geldim otobüslerimize. Demiş ki eşit kütledeki otobüslerden, yani bu otobüsler eşit kütleliymiş. M olarak göstereyim ben yine bunları. İkisi de eşit kütleye sahip. Mavi olan seksen metre bölü saniye süratle, kırmızı olan da altmış metre bölü saniye süratle hareket ediyor. Otobüslerin kinetik enerjileri arasındaki ilişki nedir demiş. Hangi otobüsün kinetik enerjisi fazladır? Kütleleri aynıysa sürati fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. O zaman mavi otobüsün kinetik enerjisi büyüktür kırmızı otobüsün kinetik enerjisinden diyeceğim. Yine dedim ya, bağımlı bağımsız kontrol edilen değişken soruları bu konuda sıkça karşımıza çıkacak. O yüzden ben de sıkça bu videoda buna yer verdim. Sen de dikkatli bir şekilde dinleyip öğrenmeye çalış. Yine iki tane farklı örneğim var. Birinde kütleyi değiştiriyorum, birinde de yüksekliği değiştiriyorum ve kinetik enerjileri arasında çıkarım yapacağız, tamam mı? Bak, birinci örneğimde bir metre yükseklikteki bir rampadan serbest bırakılan top yayı yirmi santim sıkıştırmış. Şimdi bir rampadan serbest bırakılan bir cisim rampadan aşağı doğru indikçe hızlanmaz mı? Sürati artmaz mı? Artar değil mi? Peki bir metreden bırakılanın sürati mi daha fazla artar? Bir buçuk metreden bırakılanın mı sürati daha fazla artar? Tabii ki ne kadar çok yüksekse o kadar fazla sürati artar diyeceğim. Birinci düzenekteki top bir metre yükseklikten serbest bırakılmış ve şuradaki yayı yirmi santim sıkıştırmış. Tamam mı? Bir buçuk metre yükseklikten serbest bırakılan top da yayı otuz beş santim sıkıştırmış. Demek ki buradan bırakılanın kinetik enerjisi daha fazla olmuş ki yayı daha fazla sıkıştırmış. Tabii ki buradaki topların, yayların ve kullanılan rampaların Yapıldığı maddenin aynı özellikte olduğunu varsayıyorum. Burada tek değişen şey ne biliyor musunuz? Yüksekliğim benim. Yükseklik dışındaki her şey özdeş burada. Kullanılan yayın cinsi, kalınlığı vesaire aynı. Şimdi bir buçuk metreden bırakılan cismi sürati daha fazla artmış ve bu da yayın daha fazla sıkışmasına neden olmuş. Bağımlı, bağımsız kontrol edilen değişkenlerim nedir diye soruyor. Şimdi ben önce bağımsız değişkenimi bulacağım. Bağımsız değişken ne? Benim değiştirdiğim değişkendi bağımsız değişken. Ben neyi değiştirdim? Yüksekliği değiştirdim arkadaşım. Bağımsız değişken o zaman rampanın yüksekliğidir diyorum. Peki rampanın yüksekliğine bağlı olarak ne değişti? Topun kinetik enerjisi değişti. Değil mi? Ya da topun sürati değişti de diyebilirim. İkisi de bağımlı değişken oluyor. Peki ben neyi kontrol ettim burada? Bir, topu kontrol ettim. Özdeş top. İki, yayların cinsini kontrol ettim. Aynı yayları kullandım. Rampanın yapıldığı madde de kontrol edilen değişken. Orada da çünkü sürtünme dediğimiz bir olay var ve sürtünmelerin aynı olması gerekiyor ya da ihmal edilmesi gerekiyor. Onları da aynı kabul ettim. Bunlar da benim kontrol edilen değişkenlerim diyeceğim. Geldim diğer örneğe. Diğer örnekte de ne yaptım biliyor musunuz? İki tane topun ikisini de bir metre yüksekliğe koydum. Ama bu toplardan bir tanesi bir kilogram kütleye sahip, diğeri de iki kilogram kütleye sahip. Kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazla olacak demiştim. O zaman hangi düzenekteki topun kinetik enerjisi daha fazla olacak? Tabii ki burada. O zaman kinetik enerjisi fazla olan yayı daha fazla sıkıştırmaz mı? Evet, sıkıştırır öğretmenim. Geldim bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenlere. Bağımsız değişkenim neydi? Benim değiştirdiğim değişken. Ben neyi değiştirdim? Topun kütlesini değiştirdim. Topun kütlesine bağlı olarak ne değişti? Bağımlı değişkenim olacak bu sorunun cevabı. Tabii ki kinetik enerjim değişti. Peki ben neyi kontrol ettim? Rampanın yüksekliğini kontrol ettim. İşte rampanın yapıldığı maddeyi kontrol ettim. Bunlar da benim değiştirmediğim, sabit tuttuğum, kontrol ettiğim değişkenler. Eğer kinetik enerji konusunda anlaştıysak potansiyel enerjiye geçiyorum şimdi. Potansiyel enerji nedir? Potansiyel enerji bir cismin konumundan ya da cismin esnekliğinden dolayı sahip olduğu enerjidir. Buna potansiyel enerjisi ya da durum enerjisi adını veriyorum.
Ben potansiyel enerji, çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi olarak iki başlıkta inceleyeceğim. Bunlardan biri çekim potansiyel enerjisiyle başlıyorum. Çekim potansiyel enerjisi cisimlerin bulunduğu yükseklikten dolayı sahip olduğu enerjidir. Ve çekim potansiyel enerjisi yükseklikten dolayı sahip olduğu enerji ya. Neye bağlı o zaman? Önce bir yüksekliğine bağlı, değil mi? Sonra kütlesine bağlı ve bulunduğu konumun yer çekimi ivmesine bağlı. Şimdi potansiyel enerji dediğim şey, çekim potansiyel enerjisi dediğim şey ne aslında biliyor musunuz? Bakın hop yere düştü. İşte bunun yere düşmesini sağlayan şey bu cismin çekim potansiyel enerjisi. Kütlesinden kaynaklı kaç gram, kaç kilogram bundan kaynaklı yerden yüksekliğine bağlı ve bu bulunduğu ortamın yer çekimi ivmesine bağlı. Eğer bulunduğu ortamın yer çekimi ivmesi ne kadar fazlaysa çekim potansiyel enerjisi de o kadar fazladır diyorum, tamam mı? Bir cismin kütlesi arttıkça çekim potansiyel enerjisi artar. Bir cismin yerden yüksekliği ne kadar fazlaysa çekim potansiyel enerjisi de o kadar fazla olur. Bir cismin yer çekim kuvveti, bulunduğu ortamın yer çekimi kuvveti ne kadar büyükse o cismin çekim potansiyel enerjisi de o kadar büyük olur. Yani sen bu cismi buradan değil de başka bir ortama, daha yüksekte olan bir ortama ya da farklı bir ortama götür. Orada yer çekimi ivmesi değişiyorsa, yer çekim kuvveti değişiyorsa cismin potansiyel enerjisi de değişir diyeceğim. Anlaştık mı? Hadi gelin şimdi bunu iki örnekle bir açıklayalım. İki tane cismi aldım. Biri A ve B cismi bunlar. Biri M kütleri, biri iki M kütleri. Bunları H yüksekliğindeki bir yükseklikten serbest bıraktım. Hangisinin çekim potansiyel enerjisi fazladır? Bulundukları ortam aynı. Yani yer çekimi ivmeleri, yer çekimi kuvvetleri aynıdır bunların o zaman bulundukları ortam aynıysa. Kum havuzuna bıraktım. Hangisi kum havuzunda daha derin bir iz bırakır? Tabii ki çekim potansiyel enerjisi fazla olan derin iz bırakacak. Tamam mı? Hangisinin çekim potansiyel enerjisi fazla? B cisminin çekim potansiyel enerjisi A cisminden fazla. Çünkü B cisminin kütlesi fazla. O yüzden de çekim potansiyel enerjisi fazla diyeceğim. Demiş ki kum havuzunda bıraktıkları izler arasındaki ilişki. Çekim potansiyel enerjisi fazla olanın bıraktığı iz de fazla olur böylece. A ve B cisimlerin çekim potansiyel enerjileri arasındaki ilişkiyi sormuş. O da yine bu şekildedir diyorum. Geldim ikinci örneğime. Bak burada da yine iki cisim aldım. Yine A ve B cisimleri dedim bunlara. Ve kütleleri aynı bu cisimlerin. Ama bu sefer birini H yüksekliğinden bırakacağım.
Diğerini de iki H yani iki katı daha fazla olan bir yükseklikten bırakacağım. Hangisinin kum havuzunda bıraktığı derinlik daha fazladır, iz daha fazladır? Tabii ki de daha yüksekten bırakılan bir cisim kum havuzuna daha fazla batar, daha fazla derinlik oluşturur, daha fazla iz oluşturur. O zaman kum havuzunda bıraktıkları izler arasındaki ilişki yine B büyüktür A değil midir? Öyledir. Peki çekim potansiyel enerjisi neye bağlıydı? Cismin kütlesine bağlıydı ki buradaki kütleler aynı, değişmiyor. Cismin yerden yüksekliğine bağlıydı. Hangisi daha yüksek? B cismi daha yüksekte bulunuyor. Yükseklik arttıkça, cismin yerden yüksekliği arttıkça çekim potansiyel enerjisi artmıyor muydu? Artıyordu. O yüzden B cisminin çekim potansiyel enerjisi A cismine göre daha fazladır diyorum. Eğer bir problemin yoksa buraya kadar esneklik potansiyel enerjisine geçip dersimizi bitireceğim. Esneklik potansiyel enerji nedir? Esnek cisimlerin, yani nedir esnek cisimler? İşte yay gibi, paket lastiği gibi. Bu cisimlere kuvvet uygulandığında depoladıkları enerjiye esneklik potansiyel enerjisi adını veriyorum. Nasıl depoluyor? Mesela bir yayı sıkıştırdığımızda, bak şurada ben bir, bir yayı gerdiğimizde ya da bunu sıkıştırdığımızda bu yayda bir enerji depolanıyor. İşte bu depolanan enerjiye esneklik potansiyel enerjisi adı veriliyor. Peki bu bir yay. Yayın depoladığı esneklik potansiyel enerjisi neye bağlı? Tabii ki kalınlığına bağlı. Yapıldığı maddenin cinsine bağlı ve boyuna bağlı. Şimdi ben esnek bir cismi, bak şu an serbest halde bırakıyorum. Tamam, şu an serbest, bakın böyle. Ben bu yayı, esnek bir yay ya bu, ne kadar fazla gerersem depoladığı esneklik potansiyel enerjisi o kadar fazla olur. Ne kadar sıkıştırabilirsem, şu an yine serbest halde ama sıkıştırıyorum bunu. Sıkıştırdım şimdi böyle bakın. Sıkıştırdım ya. Ne kadar fazla sıkıştırabilirsem depoladığı esneklik potansiyel enerjisi o kadar fazla olur. Şu şimşekli olan yerde de bundan bahsettim. Sert bir yay, esnek lastik gibi cisimler ne kadar çok sıkıştırılır ya da gerdirilirse o kadar fazla esneklik potansiyel enerjisine sahip olur. Geldim, şurada bir örneğim var. Bir yayın uzama miktarı arttıkça depoladığı enerji miktarı artar. Şimdi burada özdeş yaylar var. Bu yayların uzama miktarları, bakın şu sandıklar bunlara böyle kuvvet uygulamış ve yayları gerdirmiş. En uzun yay hangisi? Burada en fazla uzama burada gerçekleşmiş. O zaman bu yayın depoladığı enerji miktarı en fazladır diyebilir miyim? Diyebilirim.
Daha sonra birinci yayda fazla uzama var. Daha sonra da üçüncü yayda fazla uzama var. Sen yayı ne kadar fazla uzatırsan, ne kadar fazla gerdirirsen işte o yayın depoladığı esneklik potansiyel enerjisi o kadar fazla oluyor arkadaşım. Yayın kalınlığı da depoladığı enerji miktarını artırıyor. Yayın kalınlığı arttıkça depoladığı enerji miktarı artıyor. O zaman kalın yaydaki esneklik potansiyel enerjisi ince yaydaki esneklik potansiyel enerjisinden fazla değil midir? Evet, fazladır. O zaman birinci yaydaki esneklik potansiyel enerjisi ikinci yaydan fazladır diyeceğim. Çünkü bunların ikisine de A ve B cisimleri takılmış ve beş santim uzama meydana getirmiş bu cisimlerde. Ama kalın yay daha fazla esneklik potansiyel enerjisine sahiptir diyeceğim. İki tane de örneğim var. Bunları da açıklayıp dersimizi bitiriyorum. Şimdi bak, birinci de çocuk bir ok almış ve yayını gerdirmiş. E tamam, bu gerdirdiği yayın bir esneklik potansiyel enerjisi var. Değil mi? Peki bu yayı bıraktığında bu esneklik potansiyel enerjisine ne oluyor? Yok mu oluyor? Hayır. Enerji yok olmaz. Neye dönüşüyor? O yayı bıraktığı zaman ucundaki okun hızla gitmesini sağlamıyor mu? Sağlıyor. İşte burada esneklik potansiyel enerjisi esnek cisim yani yay serbest bırakıldığında kinetik enerjiye dönüşüyor. Tamam mı? Yani burada da enerji dönüşümü devreye giriyor. Bir sonraki dersimizde enerji dönüşümünü anlatacağım. Eğer bunu izledikten sonra o video yayınlanmış olursa onu da izlemeni tavsiye ediyorum. Bir de başlangıçta bakın hareketsiz duran belli bir yüksekliği var yerden. Hareketsiz duran bir top var. Bu topun kinetik enerjisi var mı? Yok. Çünkü bu topun bir sürati yok. Bu top bir hareket halinde değil. Hareket halinde olmayan hiçbir cismin kinetik enerjisi olmaz. Bu cismin de kinetik enerjisi yok. Peki potansiyel enerjisi var mı? Var. Potansiyel enerji neye bağlıydı? Çekim potansiyel enerjisi kütlesine bağlıydı, yerden yüksekliğine bağlıydı ve yer çekimi kuvvetine bağlıydı. E bunun yerden yüksekliği var, bir kütlesi de var. Evet, burada da o zaman çekim potansiyel enerjisi var diyeceğim. Peki ben bu cismi bir kuvvetle aşağı doğru yuvarladım. E ne olacak? Bu bir hız kazanıyor, bir sürati oluyor, hareket ediyor. O zaman kinetik enerjisi artık var. Peki çekim potansiyel enerjisi nasıl değişiyor? Yükseklik azalıyor ama kütle değişmiyor değil mi? Çünkü aynı top, kütlesi azalmıyor. Yüksekliği azalıyor. Yüksekliği azalırsa yine çekim potansiyel enerjisi var ama buradakine göre daha küçük.
Neden? Çünkü artık buradaki potansiyel enerjinin bir kısmı kinetik enerjiye dönüşüyor o hız kazandığı için.
O zaman potansiyel enerji azalıyor, kinetik enerji artıyor bu rampadan aşağı inerken top. İşte bu konuda bizim enerji dönüşümleri konumuza giriyor. Bir sonraki derste enerji dönüşümlerini işliyoruz ve kuvvet, iş, enerji ilişkisini burada noktalıyoruz. Sen de videoyu sonuna kadar izleyip hala kanalıma abone olmadıysan lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Desteklerin bizim için önemli. Hoşça kal, görüşmek üzere.